Herkese tekrardan merhabalar. Sizlere Ankara Çubuk Engelsiz Spor Kulübü'nden sesleniyoruz. Yanımızda da kulüp başkanımız Ahmet Koçyiğit var. Ahmet Hocam merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş buldum. Çok teşekkürler. Hocam öncelikle ben sizleri bir tanımak isterim.
Tabii ki ismim Ahmet Koçyiğit, Çubuk Belediyesi Engelsiz Spor Kulübü Kulüp Başkanıyım. Aynı zamanda milli antrenör, milli judocuyum.
Peki hocam burada verdiğiniz eğitimler neler? Onlardan da bahsedelim.
Tabii ki biz burada Çubuk Belediyesi Engelsiz Spor Kulübü olarak 19 farklı branşta yaklaşık 1500 sporcuya hitap ediyoruz. Burada Türkiye'de daha önce olmayan engelli ve engelsiz sporcular aynı anda çalışıyor. Şu anda 100'e yakın işte otizmli, Down sendromlu, işitme engelli, zihinsel engelli, bedensel engelli çocuklarla diğer sağlam engelsiz çocuklar hepsi aynı anda antrenman yapıyorlar. Burada mücadele sporlarında işte judo, tekvando, kickbox, boks, muay thai gibi sporlarımız var. Takım sporlarında voleybol, basketbol takımlarımız var ve bunların aynı zamanda minik grupları, altyapı ve A takımları var. Sonrasında yine Çubuk'ta daha önce hiç yapılmayan halter, badminton, tenis gibi branşlarımız var. Bunların yanında küçük 3-6 yaş çocuklar için jimnastik kursumuz var. Kadınlar için 20 yaş üstü kadınlar, ev hanımlar için zumba, pilates, aerobik kursumuz var. Yine Kaymakamlık Aile Destek Merkezi'nde ve Türk Kızılay'ı Çubuk Şubesi'ndeki kadınlar için kendini savunma, kendini koruma ücretsiz derslerimiz var. Yani Çubuk'ta her yaştan 3 yaşından 70 yaşına kadar herkese spor yaptırabilecek kapasitede alanında uzman, işini çok iyi bilen hocalarımız var. Sadece buradaki insanların buraya gelip spor yapmaları kalıyor. Başka gerisini biz hallediyoruz zaten.
Aynı zamanda engelli öğrencilerimize ücretsiz siz burada destek, yardım veriyorsunuz.
Tabii ki.
Hem de sosyalleşmelerini sağlıyorsunuz.
Aynen öyle. Bir de yine bunun yanında şöyle de bir özelliğimiz var. Burası dünyada ilk ve tek noter onaylı dünyanın en iyi spor kulübü unvanına sahip tek spor kulübü. Böyle de bir güzelliğimiz var.
Biz de namınızı duyduk hocam. O yüzden geldik sizinle röportaj çekimi yapmak istedik.
<laughs> Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Tekrar dediğim gibi hoş geldiniz. Şu anda bir yıl oldu biz kurulalı. Perşembe günü bir yıl oldu. Birinci yılımızı kutluyoruz. Ve bir yılda pandemi ortamında 1500 sporcuya ulaştık. İnşallah bu pandemi geçtiği zaman biz şu an Çubuk'ta okullarda kayıtlı 22 bin öğrenci var. Biz bu 22 bin öğrencinin en az 10 binini kulübümüz bünyesine dahil edip biz Çubuk'tan işte olimpiyat şampiyonları, dünya şampiyonları, Avrupa şampiyonları çıkarmayı hedefliyoruz. Bunun yanında tabii ki zeki, çevik ve ahlaklı sporcular da yetiştirmek en büyük amacımız.
Peki Ahmet Hocam son olarak izleyenlerimize neler söylemek istersiniz?
Şöyle bizim sosyal medya hesaplarımız var. İşte Instagram, YouTube, Twitter, Facebook. Buralardan da bizi takip ederek hem antrenmanlarla ilgili bilgi sahibi olup hem de oradaki görüntülere bakarak bizi tercih edebilirler. O yüzden
Çubuk Belediyesi Engelsiz Spor Kulübü olarak yazdığımızda siz çıkacaksınız karşımıza.
aynen öyle, evet. Çubuk Belediyesi Engelsiz Spor Kulübü. Bütün sosyal medya hesaplarımız mevcut. Oradan da bizi takip edebilirler herkes.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Evet sevgili izleyenlerimiz, Ahmet Hocam'ı takip ederek yaptığı işlerden sizler de haberdar olabilirsiniz diyoruz. Hoşça kalın.